Merhabalar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yücelis. Bugün Akbük'ün en elit, en güzide sitelerinden bir tanesinde size 2+1 bahçe katı bir daire tanıtımına geldik. 11 dönüm 700 metrekare arsa içerisinde toplamda burada 52 adet hane oluşmakta. Kat mülkiyetli, iskanı alınmış, herhangi bir evrak eksiğimiz yok. Denize dediğim gibi 400 metre, kurumsal marketlerin dibinde, böyle hani arkaya baktığınız zaman ormanlık vasfı gibi gözüküyor. Doğanın içerisindeyiz. Arka tarafımız hemen zamanında İlksan arsaları olarak öğretmenlere tahsis edilmiş. Arka tarafınıza uzun bir müddet boyunca herhangi bir inşaat gelmeyecek. Ana caddeye çok yakın bir konumdayız. Hemen gördüğünüz gibi ara caddedeyiz. Aidatımız burada 1500 TL. Güvenliğimiz bulunmamakta. Site hane halkına yeterli büyüklükte bir yarı olimpik havuz alanımız mevcut. Ve havuz da şimdi daha evvel burası İngilizlere özel olarak yapılmış. Binamızın da takribi yaşı 17. Dediğim gibi 52 tane hane zamanda hepsi İngilizmiş. Şu an sadece 19 tane İngiliz kalmış. 52